Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android cihazlarda karşımıza çıkan Custom Binary Blocked hatasını nasıl çözersiniz ondan bahsedeceğiz. Bu aslında bir F R P kilidinin önlemi arkadaşlar. F R P kilidi ne derseniz o da fabrika ayarlarına sıfırlamak için bir güvenlik önlemi var. Bu zaten Factory Reset Protection'dan geliyor, işte F R P kilidi diyoruz biz kısaca. Bu da hani size söylediğim hatayı ortaya çıkartıyor. Neden? Çünkü siz işte buna ROM vesaire yüklemeye çalışıyorsunuz. Genellikle öyle durumlarda karşınıza çıkar bu hata. Ya da şöyle bir durum olabiliyor. Bir güncelleme geliyor. O güncellemede bir hata vesaire olursa ya da sizin telefonunuzda bir yazılımla çakışırsa bu sorun ortaya çıkabiliyor. Çünkü orada da yine telefona ROM kuruluyormuş vesaire gibi bir algılama oluyor cihazda ve sizin karşınıza bu kilidi çıkartıyor. Bu aslında telefonu korumak için kullanılmış bir kilit. Ama sizin telefonu kullanmanıza engel olduğu için bunun üstesinden gelmeniz gerekiyor. Zaten adından da anlaşılacağı gibi custom olarak söylediği şu, hani custom ROM'larımız var ya, özelleştirilmiş ROM'lar, resmi üreticiden gelmeyen ROM'lar, özellikle onları önlemek için kullanılan bir yöntem bu, ya da daha doğrusu koruma diyelim. O şekilde kullandığınız zaman, yani custom ROM'lardan yükleme yapmaya çalıştığınız zaman bu hata karşınıza çıkacaktır. Bu hatayı gidermek için de bir yazılım göstereceğim size arkadaşlar. O yazılımla kolaylıkla bu F R P kilidinin üstesinden geleceksiniz. Tüm F R P kilitlemelerini böylece atlayabileceksiniz arkadaşlar. Tenorshare'in four U K yazılımını kullanacağız, Android versiyonunu. Şimdi gidelim, nasıl yaparsınız ondan bir bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle yazılımı sitesinden indireceksiniz. four U K'nin Android versiyonu söylediğim gibi Android on altıda vesaire kullanabiliyorsunuz. Hepsini destekliyor. Buradan diğer özelliklerine falan göz atabilirsiniz. Sadece F R P kilidini atlamak için kullanılan bir yazılım değil. Başka şeyler de yapabiliyor. Dediğim gibi bunlara bakabilirsiniz. Biz şimdi şuradan indirmemizi yapalım. Bunun tek dezavantajı hani full sürümü kullanmak için haliyle ücret ödemeniz gerekiyor. Onun dışında gayet kararlı çalışıyor. Buradan yükleme işlemimizi yapalım. Çalıştıralım. Cihazımız burada dursun. Şimdi uygulamamız açıldı. Cihazımızı bağlayalım. Buradan Google F R P kilidini kaldırmaya basıyoruz. Android sürümünüzü soruyor size arkadaşlar. Özel bir şey kullanıyorsanız, yani custom vesaire bir şey kullanıyorsanız biz şu anda tüm Android sistem sürümleri diyelim. Hemen kaldır diyoruz yine. Şimdi ekranımızı bir açalım. Çünkü bazı şeyler yapacağız burada. Bakın arkadaşlar. Burada hoş geldin ekranına bir dönelim. Şu ilk başlangıç ekranına döneceğiz. Bakın buraya döndük. Acil arama dedik. Bakın buradaki aynı şeyleri yapıyoruz. Herhangi bir şey fark etmiyor. Kare, yıldız, sıfır, kare, yıldız diyoruz. Bakın arkadaşlar bir menü açıldı. Biz buraya genellikle servis menüsü falan diyoruz. Burada teşhis menüsü demiş. Hiç fark etmez. İleri diyorsunuz. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmayın. Telefonu sökmeyin. Aynen dediğim gibi burada bekleyeceksiniz. O zaten işlemleri yapıyor. Telefonunuz açılıp kapanabilir. Ekranı değişebilir. İzin verin. İzin isterse izin vereceksiniz. Çünkü o U S B hata ayıklamayı falan aktif ediyor. O şekilde bir bağlantı sağlıyor.
Şunu düşünebilirsiniz. Abi biz hani zaten cihazı açamıyoruz, onu nasıl izin vereceğiz vesaire diye. Zaten o izinler bu ekranda çıkıyor arkadaşlar. Bir kere izin ver, yani o üstteki tiki yaparsanız komple izin vermiş de olursunuz. Ben sadece siz görün diye ona tik vermedim. Şimdi arkadaşlar işlem bitti. Reset atıyor. Buna bitti diyelim. Şu an işlemimiz çok kolay bir şekilde tamamlandı gördüğünüz gibi. Ne demiştim? Birkaç dakika içinde işlem tamam. Bakın çok fazla bir işlem yapmadık. Ne kadar basit işlemler yaptık. Eskiden bu işlem çok zordu. Bu uygulama çok basit bir hale getirdi. Eskiden bir yan uygulama yüklüyordun, oradan bir yere gidiyordun, root yapıyordun falan filan. İçinden çıkılacak gibi değildi. Şu an çok kolay. Bir de sadece bir U S B kablosuyla bu işi halledebiliyorsunuz. Yani bir bilgisayar, bir U S B kablosu. Onun dışında dışarıdan böyle O T G vesaire bir şeye de gerek yok. Bakın arkadaşlar cihazımız açıldı. Ne kilit kaldı ne bir şey. Gördüğünüz üzere hiçbir problem olmadan cihazımız açıldı. Biz şimdi buna yeni bir Google hesabı kurabiliriz tabii ki. Gmail olarak da söylerler arkadaşlar bunu. Normal Google hesabı işte. Şu an herhangi bir problemimiz yok. Bakın herhangi bir şekilde içinde bir Google hesabı vesaire kalmadı. Şuradan Wi-Fi bağlantımızı yapalım. Wi-Fi bağlantımı yaptım. Geri geleyim. Geri geliyorum. Size Google ekranının geldiğini göstermek için yapıyorum bunu. Burada istediğiniz bir Google hesabını girebilirsiniz. Ben şimdi atıyorum kankaya et gmail'i girerim. İstiyorsanız işte mehmetkaya et gmail'i girersiniz. Yani kafanıza göre. Burası sıfırlandı arkadaşlar. Şu an cihazın eski şifreyle hiçbir ilişkisi kalmadı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tekrar tekrar da söylüyorum ki kafanız karışmasın. Yapacağınız şeyler: bilgisayara bağladık. Kilidi aç dedik. Gerekli izinler varsa verdik. Sonra reset attı. Zaten işlem tamamlandı. Gördüğünüz üzere cihazımızı normal bir şekilde de kullanabiliyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Alıp telefonunuzu normal kullanabilirsiniz. Birkaç dakika içinde bu atlama işlemini yaparsınız. Dediğim gibi hiçbir zorluğu yok. Sadece bazı şeyler var söylediğim, dikkat edilecek. Onlara dikkat edeceksiniz. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim. Hani bilip bilmeden böyle custom ROM'lar falan kurmaya çalışmayın. Her zaman bu kadar kolay olmaz işleriniz tabii ki. Bu yazılım bu işleri kolaylaştırıyor. Onun dışında bazı modellerde çok da zorlanabilirsiniz ama eğer böyle F R P sorunu yaşarsanız da gelip hemen bu şekilde çözebilirsiniz. Bazı arkadaşlar şunu da soruyor. Abi biz hard reset atsak neden gitmiyor vesaire. Zaten bu koruma arkadaşlar, siz onu hard reset falan atmayın, ROM yüklemeyin diye oluşan bir koruma olduğundan ancak bu tip bir yazılımla çözmeniz gerekiyor. Bugün de sizlere four U K ile nasıl yaparsınız ondan bahsettim. İşlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Benim anlatacaklarım da bu kadardı. Gerekli olabilecek linkleri aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan kullanabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Farklı bir sorunuz olursa da yorumlarda sorun, cevaplamaya çalışırım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.